Selam kafeinlerim, ben Nina, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız abone olup videoya like atarsanız çok seviniriz. Her neyse hadi videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki dün sabah saatlerinde Ready for Love şarkısı çıktı fakat fark ettiyseniz yine bir şarkıda daha Jennie'nin rap partı yoktu, bu Blink'leri üzdü. Açıkçası yıllardır Jennie rap yapmıyor ve fanlar bunun nedenini öğrendi. Blackpink'in bazı şarkılarını yazmış olan Bekuh Boom'un bu şarkıyı yazmış olmasıydı. Becky tanımayanlar için Bekuh Boom bir şarkı yazarı ve aynı zamanda Jennie'nin üç en büyük antisinden biri ve Y G Entertainment'ta çalışıyor. Bu kadın daha önce Jennie'nin bazı şarkı sözlerini silip değiştirmiş. Instagram'dan Jennie'yi ve Rose'yi takip etmemesiyle tarafını belli etti. Ayrıca Bekuh Boom Lalisa ve Gun şarkılarını da yazmıştı. Açıkçası bir Jennie antisinin Y G Entertainment'ta çalışması çok kötü, en azından ikili rap part olabilirdi. Rapper Jennie'yi görmek istiyoruz artık ama Y G gidip Jennie antisini işe alıyor. Kadın büyük ihtimalle Blink'lerin Jennie'nin rap yapmasını çok istediği için Jennie'yi rap part vermiyor. Y G gerçekten saçma saçma işler yapıyor. Her neyse kafeinlerim, sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Bye.